Evet, evet değerli canlar, ben Ümit Yücel Alexemi. Bugün 01.06.2025 Yunanistan Atina'dayız ve görüyorsunuz bir böyle DJ müzik yapıyor, canlı müzik var. Duyuyorsunuz sesi, birazdan izleyeceksiniz, evet. İzlemeye devam edelim, haydi bakalım. Akropoli civarındayız efendim. Bir insan seli var yine burada, insan seli arkadaşlar. Kopalım mı hayatım? Kopalım, haydi bakalım. Kopalım, kopalım.
In our house, the music is first. We feel our music. We don't throw objects at our own just so that they can get into it or feel a certain way about it. Because the music speaks. And the music is what's supposed to
O kadar kalabalık, yürüyemiyoruz arkadaşlar, yürüyemiyoruz.
No need for obstacles to be in your way. No need for things to be thrown in order for you to get into it. That's not how this was built. That's not how this began. In the roots of it all, there were no big bright lights. A sound system that brought the music to life.
O kadar kalabalık ki arkadaşlar. Kalabalıkta kaybolacağız. Hayatım, kaybolacağız, kaybolacağız. Az kaldı kaybolacağız.
It was filled with people who enjoyed the same style and the same music. They all treated themselves like a family when they were in the room. They all embraced each other because they embraced the music. Nothing more, nothing less.
İnanın o kadar kalabalık ki içlerinde kaybolacağız abi ya. <laughs> Sizleri seviyoruz. İnsanlar coşuyor, eğleniyor efendim. Burası Atina. Başka Atina yok kardeşim ya. <laughs> Yiyeceksin, içeceksin, gezeceksin, eğleneceksin, keyfine bakacaksın. Öyle gittiğin Antep, yediğin pekmez olmayacak birader ya. Bir tarafta Antep'e gidiyor adam, bir tarafta Mersin'e gidiyor. Ben geziyorum diyor. Lan ne geziyorsun kardeş? Gezdin mi dünyayı gezeceksin ya. Allah Allah. Boş şeylere para harcamayacaksın. Parayı paraya harcayacaksın. Gezdiğin yerlere, değil mi hayatım?
Aynen öyle.
Boş beleşe de her gün sigara pafa küpe, içki pafa küpe. Öyle olmaz ki birader ya. <laughs> Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Kızmıyorsunuz değil mi bize, ama kızmayın aman ha, bak sizin sağlığınızı düşünüyoruz, iyiliğinizi düşünüyoruz arkadaşlar ya. Sizleri seviyoruz. E haydi hoşça kalın diyoruz. Hoşça kalın. <laughs> Cillop TV'den ayrılmayın. Abone olmayı da unutmayın efendim.